Evet dostlar, nasılsınız? Ben Serkan Serhat. Dostlar, bugün sizlerle birlikte Car Mechanic Simulator 2021'e hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, milli girişimizi yaptığımıza göre dostlar. Şimdi dostlar, yeni serimiz olan Car Mechanic'e tekrardan hoş geldiniz. Ben zaten bu oyunu önceden aşinalığım vardı. Zaten siz de biliyorsunuz. Hatta önceki Car Mechanic 2018'de bir yandan siparişimizi alalım da. Telefon nerede? Heh. Hikaye görevimiz. Heh. Bu da bir dursun. Car Mechanic 2018'de dostlar böyle farklı farklı Steam atölyesine indirdiğim oyunlarla arabaları yapıp yapıp size gösteriyordum. Hatta bir ara Tamirat Tadilat diye bir dizi var. Car of Dealers diye, yabancı ismi, Dimax'te yayınlanan. Dimax miydi? TLC miydi? Neyse, oraya karıştırmayalım <laughs> şimdi. Oraya girersek çıkamayız. Nerede kalmıştık? Heh. Oradan bir denedim dostlar. Benim eski bilgisayarda biraz kasma problemi, optimizasyon problemi yaşandı. Ben de maalesef DLC iptal ettim. Oradan devam ettim. Birkaç araba yaptık. Sıfırdan full. Ama şeyli böyle hani. Dostlar, nasıl diyeyim size? Dolu dolu araba. Yapabileceğimiz en son noktaya kadar modifiye yaptık. Biraz denedik, sonra çıktık. Bu oyunda da dedim ki hani böyle mi yapayım, yapmayayım mı dedim. Dedim hikaye modunu oyna, ondan sonra yapmak istersen yaparız. Evet, bu aralar biraz çenem çok düştü. Neden bilmiyorum ama hadi hayırlısı. <clears throat> Hadi bismillah deyip başlayalım. Merhaba, yakından geçiyorum ve tamirhane fark ettim. İyi ki birisi sonunda eski ve harap haldeki benzin istasyonu ile ilgilendi. Bugün sana geldiğim arabayı az önce satın aldım. Araba günlük olarak sürekli kullanımdaydı ve genel olarak durumu kötü değil. Sanırsam motor yağının durumunu ve lastikleri kontrol etmen iyi olacak. Senin için problem olmaması gerek. Ha. Tamam abi. Abi bu ne günlük aracın, günlük halde sen bu arabayı böyle mi kullanıyorsun? Demek sadece Türkiye'ye has bir özel durum değilmiş dostlar, tamam. Buna emin oldum. Abo bu arabanın. Abi sen vallahi Allah'a emanet <laughs> gidiyorsun. Bu ne? Şunu doldur. Dur hatta bir dakika dostlar. Eğer şey yapmamızı istiyor mu? Ona göre işlem yapalım. Aynen, eskisini boşalt, yenisini devam et. Tamam. Benzin pompası, fren balataları, lastikler, yağ filtresi, yuvarlak hava filtresi. Tamam. İlk önce bir dostlar şuradan hop benzin pompamızı alalım. Tamam. Benzin pompamızı alalım. Hava filtremizi alalım. Dostlar ilk başta böyle işkence çekmemiz gayet normal. Çünkü adam malum yani. Hah, masum da gitmese.
Sök abi. Ha, tamam. Şuradan yağ haznesini de sökelim. Tamamdır. Tamamdır. Soğutma suyu, cart curt hepsini hallettik dostlar. Şimdi bizden benzin istemişti dostlar. Benzin pompası. Hava filtresi. İki karbüratörlü olması lazım bize. Heh, tamam. Tamam. Zaten lastikler sökecek ya o zaman dostlar benzin pompasını o zaman işlem yaparız. 1 litre mi? Allah Allah, normalde 4 litre ama 1 litre diye yazmışlar. Dostlar bu arada bak bizim yaptığımız yanlış. <laughs> Maksimum üzerinde dolduruyoruz. Adam buraya maksimum koymuş, biz üstüne koyuyoruz. Allah'ım ya. Evet. Sonunda. Tamam. Suyunu da beleşe yeniledik en azından. Bu da bizim ustalığımız olsun. Adam ilk müşterimiz ya. Kıyak yapmamız lazım yani. Hop. Hop. Sanki bir tık sesi bana fazla geldi ama. İnşallah o kadar kötü değildir. Hop. Hemen sökelim. 2.40. Tamamdır. Okey. Fren balatalarım da tamam. Buradan hemen yeri gelmişken pompamızı da değiştirelim de.
Şunu da gevşetelim. Tamamdır. Ön cam suyunu doldurmamış mıyım ben? Ha, ben ne diyorum, bir şey atladım ama neye atladım? Hemen şunu dolduralım da dostlar arada kaçmasın. Tamamdır. Şimdi arabamızı kaldıralım dostlar. Şuradan lastiklerimizi bir ayarlayalım. Sök bakalım. Dostlar bize ne istiyor? 220, 215, 75, 15. 215, 75, 15. 215, 75, 15. Lastiğin şeyi ne? Standart lastik A mı B mi? Standart lastik normal. 215, 75, 15. 4 tane alalım. 15, 275, 75. Doğru değil mi ben? Ha bak 215'miş dedim. 215, 75. Dur dur sakin ol. 215, 75, R15. Tamam. Az daha jantı da satacaktım dostlar. Yok yok montajlama bir dakika. Biz bir sökelim. Eski save'den alışkanlık. Hop. Şimdi montajlayabilirsin. Şu lastiği satayım. 2 fren balatası alayım. Tamamdır. Montajla abi. Okey. Var mı başka koyabileceğim? Yok. Peki ayırmak istediğim var mı? Bir tane var. Tamamdır. Ben gideyim o fren balatanı alıp hemen ön tarafı toplayalım dostlar. Oradan sonra arkaya yavaş yavaş geçeriz.
Bu arada kaç dakika oldu? Bakayım bir. 10 dakika. Oo, iyi, 10 dakikada aynı speedrun yapıyormuş gibi hissettim dostlar. Normalde ben 8 dakikada dostlar geçen bir şu model araba T'ye basıyorum ya, tablet modu varmış. 2003 model arabanın arkasını topladım komple. Şu arkayı komple. Hadi. Heh. Fren balatamızı da yapıştıralım. Kaliperi de koyalım. Şöyle çapraz bir şekilde sıkalım. Çapraz dedim, direkt yandakini sıktım. Dur. Yağını boşaltmadık. Tam bir yandan da yağ. Biz hemen şuradan lastiğin tekini takalım. Tamam. Bitti mi? Ne ara bitti lan? Tamam. Dostlar normalde bu yağ değişimi en az bir 10 dakika, 15 dakika, 15 dakika beklemesi lazım. Hani motorun içinde kalan eski yağdır, carttır, curttur, sağda solda akmayan, yukarıda hala kalan az bir şey de olsa beklemeler lazım ama bizimkiler <laughs> ne yapıyor? Direkt hemen tak 2 dakikada hallediyorlar işi. Sonra ay ay bir şey demek istemiyorum çünkü motorun yağını daha yeni değiştirdim. O yüzden bir şey söylemiyorum. Ha bak eski arabanın yağ filtresi kalmış aklımda. Tamamdır dostlar. Şunu da yapalım. Hemen. Tamamdır. Şöyle çapraz bir şekilde sıkalım. Yani normalde bu oyunda bir şey olmaz da dostlar. Hani gerçek hayatta bu işe hani oyun oynayıp hevesleniyorsanız çapraz sıkıp çapraz sökmeniz lazım ki lastiğin bir tarafı kayıp sizi uğraştırmasın.
Sonra kasıyor, bir şey oluyor, cart oluyor, curt oluyor. Çünkü bir kere yaparken BMW'de çalışırken bir kere başıma geldiydi dostlar. <laughs> Arabanın lastiği böyle çaptırıyordu. Arkadan gel çekişle bir koda <laughs> lastik aşağı şak diye indi ya. Allah'ım ne gündü ya. Yok hatta bana he tam sökme dediydi. Dostlar bijonları. Bijonları sökmedim. Ya tam sökmedim, gevşettim. Ondan sonra gel niye sökmedin dedi. Lastiği aldı bir kodu <laughs> lastik çaptırdı böyle. Allah'ım ya. Her şey tamam değil mi? Bir tamam dükkan girişine park edelim ya. Gaz iyi de. Bak çok sesli gürültülü çalışıyor araba. Çok gürültülü çalışıyor. Normalde bu eski araba dostlar o kadar sesli çalışmaz ama işte bakımsız olunca yapacak bir şey yok. Maalesef. Parça montajı değil de şu. Yok yok sökme tamam. Her şey tamam dostlar. Normalde dükkan benim olsa dostlar bu arabayı böyle vermem ya. Şuna bak, adam bizi seçmiş getirmiş güvenmiş arabayı bırakmış. Biz böyle toz içinde bana yakışmaz ya. Vallahi ben arabaları böyle görünce üzülüyorum ya. Adam ne <laughs> arabası var bakmıyor. Aslında çok güzel bir araba. Antika bir araba ama maalesef olmayınca olmuyor. Şimdi ben bunu alacağım dostlar, tamam mı? Diğer görevler diyecek. Alalım ya. Uğraştıracak bizi diye. Ama iyi. Fazla bir şey çıkmadı. İlk başta bir korktum hani acaba motorla ilgili bir şey mi var? Çünkü bu bölümlerde dostlar farklı bir arabayla olmaktansa hikaye görevinde ilerlemeyi tercih ediyorum. Çekincem o yönde. Ama arabada maşallah yani dostlar ya. Tamam. Yağ değişecek mi yoksa? Fren, hidrolik, ön cam soğutucu. Tamam.
Tamamdır. Şunu da değiştirelim dostlar. Büyük ihtimal hikaye görevi de bunu yaptıktan sonra gelir. Belki de hani biz para toplayalım, ilerleyen göreve daha fazla para gerekirse diye ondan da yaptırıyor olabilir parçalar için. Tamamdır. 175 dolar. Allah bereket versin. Temiz 12 dakikada. 83 model arabaya bakalım dostlar. Niyeyse böyle hep eski arabalara bir merakım var ya. Hoşuma gidiyor 80-83 model araba. Ya benden ne istedi? Ben kafam gitti de. Ön cam suyunu mu değiştir? Ha bunun için bana mı geldin cidden mi? Şimdi hayrına şunu da dolduralım da. Adam arabaya o kadar bakmış. Adamın eksiğini kapatak ya, boşver. 4 dolardan bir şey olmaz. Tamamdır. Ne kadar verecek bize? 43 dolar. Güneş ışığı MK1. E ver bakayım bana bunu. Hidrolik ön cam soğutucu suyu. Hidrolik ön cam soğutucu suyu. Şu üç işte. Tamamdır. Şimdi parça demontajına gelelim.
Ben size bir şey diyeyim dostlar. Bu motorun yağı da %100 eksiktir. Hatta %100 demeyeyim de %90 diyeyim. Böyle ya çeyrek ya yarım. Bu çubuğu gördüm ya, o aklıma girdi bir kere, bir dakika. Yok, max'mış lan. Neyse, bunu görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Ebe turşu. Bu arabaya madem motor yağına baktığın kadar normal aksamlarına niye bakmıyor? Unutmayın dostlar. Her zaman müşteri haklı değildir. Bu da sanki birebir müşteri var da <laughs> sanki onunla atışmış gibi oldu ama. Bir şey olmaz, çaktırmayın. Tamamdır. Bu da tamam dostlar. Abi hikaye görevi ne zaman gelecek? Fren yağı. Eskiyi de boşaltalım da bari kaliteli işçilik yapalım. 3 silindir mi araba? Hı? Ey. Yok, 4'müş. 3 dolar karımız var. Yaşasın. Abi bir şey sorabilir miyim? Hikaye modu niye gelmiyor? Affedersiniz ama hani. Acaba ben seviye almadığım için mi gelmiyor ya? Allah. Başka iş yok. Kaç dakika olmuş? 20 dakika. İyi, yeter. Dostlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.